Yüklen! Alkış! Önce ekran başı konuklara, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz diyoruz Beyaz Show'a. Teşekkür ederim. İstanbul Ticaret Üniversitesi, Medipol Üniversitesi, Üsküdar Üniversitesi, Marmara Üniversitesi, Cansın Can. Tek başına üniversitesini temsil ediyor. Adını da nasıl olduysa buraya yazdırabilmiş. Tebrikler. Orada Medeniyet Üniversitesi mi vardı? Evet, Medeniyet Üniversitesi'ni unutmayalım. İstanbul Üniversitesi, Nişantaşı Üniversitesi, Ankara Üniversitesi ve aramızda Türkiye'nin en büyük fan kulüplerinden bir tanesi var. Bugün bizlerle beraber zaten geri kalan kalabalığın çoğunu da onlar oluşturuyor. Gülben Ergen Fan Club da bizlerle beraber. Bir de göreyim Beyazıt Öztürk Fan Club. Pardon. Pardon. Şey yaptık öyle yırtmaç işi var. Hayaller var, hayaller. Biliyorsunuz hayallerinizi yazıyorsunuz bizlere. Hafta içinde biz onları topluyoruz. Neler istiyorsunuz, ne olacak falan filan. Beyaz Show'la ilgili hayaller. İşte onlardan bir tanesini hemen daha programın başında buraya sahneye çağırayım. Adını bilmiyorum. Şimdi tanışacağım kendisiyle. Şu, sen misin? Heh. Önde oturan bayanlardan biri diye duymuştum. Madalyasını kaybetmiş. Beyaz Show'da aldığı madalyayı alamamış. Başkası almış daha doğrusu. Bugün madalya almaya geldi bizden. Gel bakalım alkışlarla biz bir seni buraya alalım. Gel. Hoş geldin. Bir kocaman alkış alalım, böyle yüksek bir alkış alalım. Evet. Sen tanıt kendini seyirciye. Ben su içiyorum.
<laughs> E, ismim Funda Yalçın.
Evet, Funda Yalçın.
Halkla İlişkiler son sınıf öğrencisiyim.
Halk hangi üniversite?
İstanbul Üniversitesi.
İstanbul Üniversitesi'nden. Neydi Funda? Ne, derdin neydi?
E,
Ne oldu? Neler yaşandı o talihsiz günde?
derdim çok büyüktü. Böyle hayal kırıklığıyla dönmüştüm.
Ne diyorsun?
<laughs>
Ne, neydi? Neyle gelmiştin ki? Nasıl bir kafayla gelmiştin de öyle döndün?
Yani zaten hayalimdi Beyaz Show'a katılmak. iki bin on dört yılıydı sanırım.
Evet. iki bin on dört. Evet, bayağı da olmuş. Evet, doğru.
Evet, galiba. Evet. E, program sonunda siz madalyaları böyle vermişsiniz. Hatta göz göze gelmiştik.
Dağıtıyorum herkes. Göz göze de gelmişti.
<laughs> Evet.
Ne diyorsun? Tamam, güzel, evet.
<laughs>
Ama onunla da göz göze gelinir yani. <laughs> Evet harika.
Teşekkür ederim. <laughs>
Peki göz göze gelmiştik. Sonra ne oldu?
Ee, siz bana madalyayı attığınız anda, ya ben hala bunu saklıyorum.
Evet.
Bunun metal kısmı yere düştü. Tabii ben hanımefendiliğimi bozamadım arkadaş birden kapınca yerden.
O cazgırlığı yap. Aa benim o benim o madalyan falan diye. O şey.
Onu ben yapamayınca tabii haliyle kaptırdım gitti. <laughs> Bana da bu kaldı.
Metal kısmı pek. Biz bugün sana o zaman... Ha?
<laughs>
<laughs> Biz bugün sana o zaman e, bir beyaz show, hani güzelliği olsun sana.
Ay çok teşekkür ederim.
Metal kısmını e, vereyim.
Ah! Ondan <laughs> göstereyim.
Onlar, onlar hep sayılı. Biliyor musun? Hep ona eşit onlar.
Öyle mi?
Şimdi onun metali ötekine karıştı mı olmuyor.
Ya.
Tabii onun ipiyle onun e, metali hep birbirine sayılı olduğu için yani.
Neyse buna da şükür o zaman.
Başka bir isteğin var mı?
<laughs>
Bak stüdyoya bir şey yapmak istiyor musun? Ekra- Bak ekrandasın, herkes seni seyrediyor.
Yok çok teşekkür ederim. Amacıma ulaştım.
Rica ederim. Çok teşekkür ediyoruz geldiğin için.
Sizinle tanışmış oldum. Ben teşekkür ederim.
Kendine iyi bak. Annelere, babalara, herkese hürmetler, selamlar.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Efendim harika bir filmle çok güzel bir e, film kadrosu, sanatçılar, dolu dolu sanatçılar bugün bizlerle beraber. Vezir Parmağı filmi alkışlarla Mahsun Kırmızıgül, Yasemin Yalçın, Ali Sürmeli, Hayrettin Karaoğuz ve Nuri Alço geliyor. Alkışlar onlar için. Yalnız bir dakika, şimdi biraz önce bir gerçekle karşılaştık siz içerideyken. Bakın bir daha yapıyorum. Büyük sanatçıdır Yasemin Hanım'a bir alkış. Alalım. Büyük sanatçıdır Ali abiye bir alkış. Hem yönetmen hem oyuncu hem sanatçıdır. Mahsun Kırmızıgül'e bir alkış. Hayrettin'e bir alkış. Şimdi bakın Nuri abiye bir alkış. Ay, ay, Allah abi. Aa. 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 Abi otur otur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.